Hop. Sanki karşıdan bir ses alıyorum ama. Hop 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 hop. Bedir Köprü Tüneli. Tamam, iki tane çok güzel yere yapıştırdık. Buralara yapıştırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şu kısım harbiden aklını veren. Oo, serinliğe bak, mükemmel ya. Buralarda şarap falan da saklanır bence ya da peynir de yıllandırılır. Ya gözünü seveyim vallahi, memleketin gözünü seveyim ya. Ya bilmiyorum da ben buraların yeteri kadar değerlendirildiğini sanmıyorum. Hani değerlendirmekten kastım da yine TOKİ'ye verip böyle bir güzelliğin anasını sikmek değil tabii ama doğru insanların elinde, doğru ekiplerin elinde buralar çok daha böyle dünyanın göz bebeği durumuna getirilebilir bence. Hani çünkü şöyle bir yer dünyanın kaç yerinde vardır ya, kaç coğrafyada şöyle bir yer vardır. Ha illaki vardır. İllaki başka ülkelerin insanları da zorluklardan böyle parçalayarak çıkmıştır. Ama yani bu kadar güzeli yoktur ya. Ha, bu çukurlar, bu mağaranın güzelliği ama tadında hale getirilebilir yani. Hüsamettin Özkan. İsimler hep tanıdık. Ama uzaktan. Kim bilir kim. Çok güzelsiniz lan. Ali Coşkun Tüneli.
Acaba dışarıda yol vermişler. Şuları da foşur foşur. Motoru şöyle mecbur bırakacağız. Ya buranın bir suyu içmeyek mi?
Ay. Ses ses.
Durduğum her yerinde fotoğrafını çekmiyorum ki bir daha bir daha bir daha bir daha gelmeye sebebim olsun. Çünkü kulağımı yerleştiremedim, Allah kahretsin. Çünkü çok güzel oğlum ya. Motorla yurt dışı merakım fazla yok. Ömrümde olursa Türkiye'yi defalarca gezmeyi düşünüyorum. Bu turda önem vermediğim bazı yerlere bir dahaki turda çok daha fazla önem vermeyi. For example, Tunceli. Yani bir belgesel yönetmeni olsam sadece Tunceli Pülümür yolunun hani en az bir saatlik bir belgeselini çekerim. Profesör Doktor Kaya Özgen. Yani yıllar önce yapılmış. Yıkılmayacağının bir garantisi yok. Ama yıkılmıyor da.
Bayağı mı geniş lan o? Geçebileceğimiz kadar yol var. Ama şöyle demiş tehlikeli. Recai Çakmak. Ulan ikinci tabelaya ne gerek varmış acaba? Ya da birini yapınca birini kaldırmayı neden akıl etmemişler? Keşke Insta 360 benim gözümle bir şekilde bağlantıda olsa da ben kafamı nereye çevirirsem ya da nereye görmek istersem orayı çekse, o zaman gerçekten harika bir teknoloji olur. Ama şu kamera bile 26-27 bin lira civarındayken öyle bir kameraya bizim maddi güç yeter mi? Hiçbir fikrim yok. Ha ne olur? Kamerayı alırsın 5 ay borç ödersin. Öyle oluyor yani. Bir kamera alırsın 5 ay borca girersin. İnsanların 5 ayda altına sıfır aldığı, sıfır araba aldığı bir dünyada sen 5 ayda sadece bir kamera alırsın. Ama yine de bizi kıskanabilirler yani şimdi. Oğlum ben yolumu kaybedip bayağı dağın derinliklerine gitmeyeyim lan. Çok fazla yol seçeneğim yoktu da. Ben beceririm yani böyle salaklıkları. Bak mesela burası bayağı içeri doğru gidiyor. O yüzden penceresi bile yok sağ taraftan. Ve serinlik seviyesi arttı.
Şu an serinlik seviyesi götle hissedilir derecede. Ama ışık göründü. Hala herkesin sticker yapıştırdığı tabelayı göremedim ya.